Rüyada kör olmak rüyayı gören kişinin gerçek hayatında dengeli davranmayanı, adaletsiz bir insan olduğunu anlatır. Rüya sahibi hiçbir zaman objektif bir tutum sergilediği için etrafındaki insanları kıracak, onlara haksızlık yapacak ve onları üzecek anlamına gelir. Kişi bunun bedelini sevdiklerini yavaş yavaş etrafından gittiklerini görerek, onları kaybederek ödeyecek anlamına gelir. Rüyada kör olmak genel olarak inkar etmek, görmek ve saklamak, haksızlık yapmak olarak anlamlandırır. Bir başka yorumculara göre ise hayırlı anlamlar içermektedir. Bu yorumcular kişiye miras kalacağına, ömrünün sonuna kadar çalışmasına gerek kalmayacağına, maddi sıkıntı yaşamayacağına yormaktadır. Rüyada kör olduğunu görmek. Rüyada kör olduğunu görmek kötü manalar içermektedir. Genel olarak rüya sahibinin şanssızlık yaşayacağına yorulur. Yaşadığı olumsuzluklar ve zorluklar yüzünden maddi sıkıntı yaşayacak demektir. Bir başka yorumu ise kişinin tam tersine elinin bollaşacağı ve rahat geçim sağlayacağıdır. Rüyada başkasını kör görmek. Rüyada başkasını kör görmek kişinin etrafında itibar kazanacağına yorulur. Ayrıca rüya gören kişi çok başarılı olduğu için etrafında takdir görecek anlamına gelir. Rüyada kör görmek genel olarak kişinin yanlış yollara gireceğini ve hatalar yapacağını giderek daha da batacağını anlatır. Rüyada sağır olmak. Rüyada sağır olmak rüyayı gören kişinin bazı bildiği şeyleri yanlış olduğuna delalet eder. Kişi her zaman kulaktan dolma bilgilerle yetiniyor ve bu yüzden de gerçeklerden bir haber kalıyor anlamına gelir.